Bedirhan, sence bu oyunda beynini kullanmadan win alabilir misin bir şampiyonla?
Evet abi. Alabilirsin.
Peki beynini gerçekten kullanmadan hangi şampiyonla win alırsın sence?
Kaya gibi.
Ama carry'leyeceksin yani.
Ya büyük ihtimalle Master oynarım ya da mid'de Malzahar oynardım.
Mid'de ne oynardın? Oğlum taşıyacaksın diyorum. Malzahar'la taşıyamazsın ki öyle.
Ha, aa, çok zor soru. Beynimi kullanmadan. Yani direkt böyle bam güm. Ben Sylas taşıdım.
Bak gerçekten beynini kullanmadan win alman lazım.
Evet abi.
Beynini kullanmadan win alacağın bir şampiyon yok mu? Sylas Minus oynamaya çalışsan beynini kullanırsın.
Yok. Vallahi yok. Ne? Yani sen biliyor musun?
Biliyorum. Videosunu çekeceğim.
Ne ya merak ettim ya.
Abi hiç beynini kullanmana gerek yok. Ya bu şampiyon oynarken böyle aptal aptal Q basacaksın. Ulti gelince zınk. Anladın mı? Ve midde oynuyorsun. Annene söverler. Dikkatli oynaman lazım. Al sana da ekran açayım. Ben de video çekeceğim.
Ha. <laughs>
Öyle. Vallahi öyle oğlum ya. Al Q Q Q at, adam bayılsın.
Harbi doğru bu arada. Harbi doğru.
Öyle.
Evet. Benim aklıma gelmedi ya.
Kardeşim izle ve öğren, hiçbir şey demiyorum. Yani gözüm kapalı 20 kill alıyorum bu çarda. Fark etmez. Sadece full tank olmasınlar yeter. 2-3 tane carry olsun karşıda, öldürelim aga. Bak karşıda Senna var, Nilah var, Akşam var. Koridorda sadece Q atacağım. Sihirli yıldız kızart çarpacak. Belden aşağıda vuracak. Q Doran yüzüğü de vuracak. Tak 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 tak. Sadece Q ile bile 6'dan önce adamı alabilirim yani. Bunu da insanlara göstermek istiyorum. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda midde beynini kullanmadan taşıyabileceğim bir şampiyon olan Malphite'ı. Yani gerçekten video çekeyim ne çekeyim diye düşünürken MR girdim bu arada, Veigar var diye. Derken gerçekten ciddi anlamda Malphite oynayacağım. Yani ilginç. Tek yapmanız gereken yaklaşıp şöyle Q atmanız arkadaşlar. Yani rakibe sadece Q Q Q oynayacağız. Büyü direnci kasarlarsa büyü direnci kasmamış adamların üzerine oynayacağız. Ekstra bir şey yok çarın. Gerçekten her sihirli yıldız geldiğinde Q atabilirsiniz. Ya da normal bir şekilde her Q geldiğinde de atabilirsiniz ama adamın pasifine dikkat etmemiz lazım. Mesela şimdi pasifi çalıştırırsa kalkan alır. Adamı yeteri kadar dürtemeyiz gibi. Bunu bilmeniz lazım. Bir aralar Kekik Smurf oynuyordu Malphite mid'de. Başka şampiyon... Gerçi neyse bunu... Aha dur, saldırma bana. Adama şimdi E attığım için saldırı hızı aşırı düştü arkadaşlar. Çoğu insan bilmiyor Malphite'ın E'sinin ne kadar saldırı hızı düşürdüğünü. Rakip eğer böyle AD vuran bir şeyse E attığınızda bayılıyor ona göre arkadaşlar. Şimdi rakibimizin canı da bayağı azaldı. Yani genelde kill potansiyeli birazcık düşük ama çok fazla Q atarsanız rakibe bir anda indirebilirsiniz. Özellikle 4 level olmayı beklemeniz... Ne yapıyorsun lan? Sen bu Q'yu yedikten sonra öleceksin ama işte. Vallahi tutuşturumu saklamak istedim. Bence gayet de iyi yaptım. Onu da keser misin sen? Ama flash'ım var. Girerim. Girerim, onu kestik. Canı çok az. Pantheon şov yaptın. Bu maçın yıldızı sensin Pantheon.
Aa, flash atıp düz vuruş atsam ölüyor muydu? 48 can. Bakayım kaç vuruyor? 72. Aa, ölüyormuş arkadaşlar ya. Keşke flash atıp şey yapsaydım. Neyse. Fazla vakit kaybetmeden burayı da ittiremeyeceğim için ben base atıyorum. Yalnız buradaki base'im birazcık zararlı olabilir ya. Tamamdır. Koridorumuz 3 aşağı 5 yukarı güzel kaldı arkadaşlar. En azından XP'de önde olacağım için 6 level'a erkenden ulaşacağız. Bu arada Pantheon'u tanımıyorum. Yani rastgele bir jungle. Gayet güzel kill'lerini aldı. Ben ekstra bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece Q atmaya devam arkadaşlar. Güzel. Aslında karşının böyle bir AP şampiyon olsaydı Azir Mazir böyle Katarina çok daha rahat bir şekilde kesiyorsunuz da bu adam birazcık daha zorluyor açıkçası. Yani menzili olduğu için beni çok dürtüyor yani. Ama önemli değil. Bizim amacımız diğerlerini kesmek olacak. Yani gerçekten çok konuştum biraz ama. Yani al Malphite'i 2 Q salla. Ulti açılınca full AP kas Malphite'i kes herkesi ya. Çok basit şampiyon. Bu adam sadece birazcık zorluyormuş ya. Akşam neymiş? Tak vurduk kafasına. 152 vurmaya başladı. Gayet güzel. Arkadaşlar buna yardım lazım. Flash'la gelirim aslında. E'n var mı? Adamın E'si yok ya. Bu arada ölürsün ha. Onu söyleyeyim. Flash'ı yok mu? Var. Çok güzel be. Aradığım kill buydu ya. Şimdi direkt bot lane'e koşmamız lazım bu arada. Burayı da ittirelim. Hatta ben ittirmeden bota koşabilirim de. Dur bakalım arkadaşlar. Ben Malphite'ın oynanışını genel olarak sizlere böyle aşırı anlatmadım ama şu an bir problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Bot lane'e gidiyorum ben. Dive dive dive. Buradaki kill'i de alırsak full AP bence bizde bu oyun. Geldim. İttirin. İttirin minyonları ittirin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hoşsun. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ben ne zaman arkadaşlarımla oyun oynasam genelde full malphite mid oynuyorum. Böyle öylesine oynamak için. Ben şimdi adam akıllı anlatamadım size ama olay şu. Karşınızda kim olursa olsun hani böyle çok canını yenilemeyen birisi ise Doran yüzükleriyle beraber zaten mana sürekli oluyor. Ve sadece Q atıyorsun adama. Yaptığın tek şey bu aslında. Daha sonrasında bir tane Mejai için bunu, sonrasında da kayıp cilt almanız çok önemli. Kayıp cilt sayesinde mananız iyice yenileniyor. Alt olduğunda ya rakibi kesiyorsun ya roam atıp kill alıyorsun. Full AP kasıyorsun, herkesi tek atıyorsun. Bir kere deneyin. Ama karşıda full tank varsa yapmayın. Bir de dikkatli oynayın. Mid'de oynuyoruz. Bu arada burada ne çıkmış lan? Hadi. Lan öldüremediniz mi adamı? Ölmedi vallahi. Herkes bizden öldüler. Bizimkiler bayağı bir trolledi burayı. Malphite'ın tek kombosu da düz vuruş iptali. Yani düz vuruşa basıp sonra W'ye basarsanız bir oto atağı daha hızlı atıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi farming'i de falan toparlarız diye düşünüyorum. Bu arada koridorda çift Doran yüzüğü aldık daha da rahatlayalım diye. Mana yenilenmesi vesaire için rakibimi de tutuşturla kesmeyi düşünüyorum. Zınk.
Taksi lazımdır abi.
Kalbimi kırıyorsun. Kalbimi kırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle geldin ulti multi.
Şunu ye. Allah Allah. Bir sonraki Q'ya bayılma ihtimali çok yüksek. Ya kardeşim bak, sana ulti atmak istemiyorum. İlk önce bir tane Q atmamız lazım. Canı %60-65 arasında falan ölüyor bu adam arkadaşlar. Kalkan alacak, kaçalım. Heh. Neymiş bu böyle ya? Ben zaten aldım onu da öleceğim sanırım ya. Veigar roam atmış buraya. Ben aslında karşımda Veigar var sanıyordum. Akşam da swapladılar herhalde ya. Çok kötü oldu burası arkadaşlar ya. Neyse devam. Bir tane ayakkabı alıp devam edelim. Ben de yayından çıktım, birazcık yorgunum. Yorgun yorgun oynayabileceğim en basit karakter de buydu. Sizlere bir video çekiyorum ama ölmem çok kötü oldu ya. Tam böyle enerjim aşırı yüksek değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya Akşan bir salmadın şu oyunu ya. Zınk. Adam içinden ne sövüyordur bana ya. Malphite oynuyorum diye midde. Bir de AP. Böyle kanonu adama aldırmayalım. Adam artık bizden iyicene Kardeşim. Ultiye basma sakın. İmkanı yok, ölmem. Easy. Çok gank aldım ya. Ne bu, salın oğlum beni. Allah Allah. Ben herhalde biraz fazla darladım bu çocuğu arkadaşlar. AP'mi alıp geri gidiyorum. Ben de kapışmayı bir sevdin ha. Ben de bir kapışmayı sevdin kardeşim benim. Sanırım ultime flash atmayı falan planlıyor. Ben öyle anladım. Bizimkiler de buraya gelmiş. Tam böyle minyona oto atak atarken adam. Belki bir ultiyle şaşırtabiliriz adamı. Çok güzel. Easy. Uğraşmadım bile. Bu komboda sadece arkadaşlar W atmadan önce bir tane düz vuruş atarsanız bir tane fazla vuruş vuruyor işte. Ultiyle giderken yani çok gerçekten beynimi kullandım aslında. Keşke kullanmasaydım. Yani adam minyona vuracakken ulti attım. O da flash atmasın falan diye ve odaklansın diye. Ama gerçekten <laughs> beynimi kullanmayabilirdim. Devam edelim. Hecarim bence mid'e bakabilir tekrar ultiyle ama ben buradan plate istiyorum çünkü Akşam da benim plate'lerin hepsini yemiş. Birazcık da ben yiyeyim. Oğlum adamlar seriye bağladı. Oyunu kim taşıyacak? AP Malphite'ın tek sıkıntısı böyle Hecarim Mekarim'i late'de hayatta kesemez. Ama Mejai falan aldıktan sonra hallederiz belki ya. Belki çıtırından beynimi kullanırım. Tamam Pantheon, ben geliyorum anasını satayım. Nereye attın lan öyle? Oğlum. Aa, adam stun'ını bozdu. Tamam güzel. Çok şeysin. Tamam güzel, kaçalım buradan. Böyle bir hareket hızı alacağım Q'dan.
Up ultiyi atmak zorunda hissettim kendimi maalesef yani maalesef. Oş 360 vurmaya başladı benim Q'lar. Can yakıyor biraz. Nasıl, iyi mi? Bu ne lan? Veigar. Ya bu adam hala karşımda mı? Ultim olsaydı garanti kesmiştim ama neyse. Dur bakalım, birazcık kule altında darlayabilirim diyecektim ama Hecarim gelmiş. Al sana bir Q. Şu an koridoru ittirip bir bota roam atarsak fena olmaz. Az sonra ama gelecekler. Hecarim'den gank yemeden en iyisi ben buradan kaçayım. Dümdüz bota gideyim. Hecarim de bota gank atabilir. Orada yakalarız onu. Ya da Akshan'a oynayabiliriz. Oha. Oynarız da Akshan'a. Ben şu an tek atıyorum galiba ya. <laughs> Bir dakika, daha eşya satın almadım. Güzel. Tek yaptığım bu. Aynen öyle. Ezik herif. Ya arkadaşlar yani böyle flame atabilirler bu arada. Annenize de sövebilirler. Benden uyarması çok basit çünkü oynaması yani. Söylüyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ama maçı taşır mı tartışılır yani. Gel gel gel. Kanka biz buradan çıkalım. Biz buradan çıkalım. Benim ultim yok. Bot lane ölmüş. Fena feed diyorlar. Oğlum sallan. Allah! Oğlum adamı havada tutmak için ultiyi oraya attım. Neyse ne açıklama yapıyorum. Beynim yok benim. <laughs> Akshan gülüyor. Ya biz de onun kulesini almalıyız ya. Kuleyi alma uğruna adam öldü. Böyle bir şey olabilir mi? Ne yapıyorsun lan? Bana vurmak istediğine emin misin? Beni teklerim ha. Ah be. Şu an çok önemli bir şey göstereceğim size. Şu an normalde AP eşyası almamız lazım ama ben diyorum ki Mejai'yi alacağım. Mejai'yi doldurana kadar dikkatli bir şekilde sadece ultiyle kill alacağız. Sonra Mejai'nin 500 AP verecek toplamda. Onun takımda tek iyi skoru olan benim 5-1-3 yani o da ne kadar etkileyecek bilmiyorum. Bari shutdown çıksın Veigar'ın üstünde de ultime değsin. Yani ben shutdown'u yok. Ben direkt koydum çocuğu arkadaşlar ya. Ultim gelir gelmez flash da vurdum yani. Bir Malphite oynuyor amk. En oynayamayan kişi ben olmalıydım. Niye herkes feedliyor ya? 5 kere 5 kere 6 kere herkes ölmüş. Hallederiz. Azıcık güvenin, hallederiz. Her ultim geldiğinde fight atacağız, bekleyin. Şimdi ulti her geldiğinde birazcık kill bakalım yani bir yerlerden. Kill avlamamız lazım ve 5 vs 5 için hiç uygun değiliz. 5 vs 5'i Malphite AP sadece Zhonya'sı varken yapar arkadaşlar. Zınk 460. Bayıldılar. Ulti geldi ama 5 kişinin arasına asla atlamıyoruz. Ben deneyebilirim bu arada da shield bow var onun. Ben buradan ultiyle kaçıyorum. Yapacak bir şey yok ya. Tamam, tahsiller almış ilk eşya Pantheon'a.
Sen bu arada öldün ve ben bu kill'i salmam lazım. Mejai var ama saldım yani. Çünkü Malphite AP oyun taşımıyor arkadaşlar. Malphite AP tek atıyor ama bir ya da iki kişiyi çıkarıyorsunuz aradan sürekli. Yani adamlar eksikken takımınızın oynaması lazım. Şimdi benim ultim geldi. Bir tane daha kill Mejai'yi fena arttıracak. Bakalım. Çok güzel. Yani hayatımda daha kolay 700 gold almadım. Ya almışımdır illa. Ama niye çalmaya çalışıyorsun lan Support Lux? Tamam. 15 mecai yükü. 2000 altın. Ben çıkmak istiyorum. Burası tehlikeli. Hecarim var. Benim ultimle kill almamı bekleyin. Yani aslında ejder çıkıyor. Benim ejder tarafına yönelmem lazım. Ben burayı aldım, kaçar. Oğlum şurayı alırız ya. Geldim. Çalayım mı illa? Oğlum. Ne diyorsun sen ya? Ay onu da aldım. Oy! Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Bir anda 25 dedik Mejai ya. Arkadaşlar sakın AP malphite mid alıp da oyunu taşımaya çalışmayın. Gördüğünüz gibi yani ekstrem bir durum. Takımda taşıyacak biri lazım ama biz tek atmaya devam edeceğiz. Yani ben de taşıyorum ama mesela çok dikkatli oynuyorum. Gidip de 5 kişinin arasında bir anda atlamıyorum. Doğru pozisyon kovalıyorum falan. Çünkü AP malphite girdiğinde ölüyor. 5 kişinin ikisini kessen 3'ü seni keser yani. Çok rahat, hızlı bir şekilde. Biz şu an bir base'e gitsek hiç fena olmaz ama bana bir 50 gold falan lazım. Hatta ultim de gelmişken ultiyle birilerini kesip mi gitsem? 378 gold'um var ya. Bak şimdi benim canım çekti. Şurada kal, şurada. Ama sen oraya gidersen herkes gelir. Şimdi Akshan acaba bir sonraki wave'i ittirmek ister mi? Bence ister gibi yani. Hiç büyü direnci almış mı kontrol ediyorum. Ona göre tek atıp atmayacağını falan filan kafada çözüyorum. Tabii ki atar. Tabii ki atar. Ve ben base'e giderim. Aa, gitmeyeceğim. Hecarim gözüktü arkadaşlar. Şuna bir SA mı yazsam? SA Akshan. Aslında Rabadon'u da alabiliyorum ya. Rabadon daha mantıklı geldi benim gözüme. Aldım Rabadon'u. Devam ki. 604 AP'miz var. Dakika 24. Daha hala beynimi kullanmıyorum. Bu oyunumuzda Gold Plat arası bir elo'da. Elmas'la da çok büyük ihtimalle oynarım diye düşünüyorum. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle bir tane vurup kaçayım ben. Ultim gelene kadar dikkatli bir şekilde. Zonya'm yok çünkü. Zınk diye kafasına vurdum. Şu an Akshan'a baksam hiç fena olmaz. Hatta flash atarsam kudurabilir. Aynen öyle. Dardı. Dardı. Zınk. Devam edelim. Burada da adamı kesti herhalde. Zınk. Ben bu maçı nasıl kazandığımızı bilmiyorum. Yani izledikten sonra siz söyleyin. Aa öyle yaptı, böyle yaptı. Şu mekaniğimi kullandım bu. Hiçbir şey yapmadım yani. Boş ulti atıp kill alıyorum ya. Böyle bir şey olamaz gerçekten. Böyle orman kamplarını da alalım. Bizimkiler ölmese iyi olur ya. Benim eşya bitirmeme tam bir kill. Bir kill lazım. Şuradan koyarım çocuğu kanka. Kanka gel gel gel. Oha. Saldırı hızın düştü aslan.
Nice. 5 saniye ver bana. 5 3 2 1 0. <laughs> Dur, o da ölecek. Ölümün dansı var adamda. Bir tane daha vursam bayılacak. Mükemmel ötesi bir durum. Mükemmel ötesi bir durum. Genelde ben oyun late'e gittiğinde şöyle ki Zhonya lazım oluyor arkadaşlar. Zhonya alıyorum erkenden ama bu maç hiç alamadım. Son eşya şöyle Zhonya'ya gidelim. Çünkü ultiyle kiraladıktan sonra kafana biniyorlar. Yani Q'm şu an kaç vuruyor? 700. Luden patlaması etki ediyor. İşte sihirli yıldız da kızart da etki ediyor. Cheap shot belden aşağı ekstra vuruyor. Yani bir Q'da yaklaşık bir K hasar vurabiliyorsunuz Q ile. Ama Zhonya'dan sonra bir tane daha Q atıyorsunuz işte. Zhonya önemli. Kaya gibi. Siz demek beni bekliyorsunuz. Selamun aleyküm. <laughs> Ya çok iyi ya. Çok iyi, lanet olsun, çok iyi ya. Zınk. Ejder alalım ejder. Caitlyn beni ping diyor. Nasıl taşıyorum acaba? Tabii kardeşim. Ayıpsın. Bendensin. Oyunu hemen bitirmek istemiyorum. O yüzden gitmedim aslında ama Malphite akşam sana oyun oynatmamış öyle diyor. Hep pusup kesmişsin. Aynen. Aslında alev ejderini ruh olarak alsak çok sarardı da yetişmez ya. Uzatırsak oyunu kaybederiz valla. Şunu alayım en azından. Gerçi kolsuz Hero'nun yapacağı bir şey de yok. Pardon diyor. Sadece ulti attım. Evet yani. Yani. Kendi ağzıyla söylüyor adam, anlamadım ki. Yaklaş kameraya yaklaş. Yaklaş kameraya yaklaş. Ne gelmediler. Ölmek isteyen el kaldırsın. Tak. Bye bye. Help me. Uf. Ölümün dansını ölecekti zaten büyük ihtimalle. Ben iyice gaza geldim bunu oynarken ha. Gelin lan. Oğlum videonun başında 20 kill falan bir şeyler dedim sanırım. Harbiden 20 kill aldım ya. Yani 19 şu anda. 20. kill alıp öleceğim. Bir Q'ma bakabil... Ah aldım valla. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki çok düşük elo falan. Bilmiyorum ya, altın plat arası bir elo olan hesaptayım. Maç sonu istatistiklerine de bakalım. Demiyorum ki alın öf çok iyi oynayın. Sadece canınız sıkılıyorsa, beyninizi kullanmak istemiyorsanız. Sabahtan akşama kadar tek attım akşana. Gördünüz yani. Adam direkt bayıldı. 21 kill olsun. Maç sonu istatistiklerine de bakalım. Siz kafada bir değerlendirin. Böyle bir seçeneğiniz var. Yani eğer ki böyle canınız çok sıkıldıysa ve millete tek atmak istiyorsanız böyle bir seçeneği kullanabilirsiniz. Güzel video oldu. Altın bir aşamasına terfi etti. Bu hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Yani platta veya elmasta da çok rahat bir şekilde videosunu çekerdim de bu hesaba girmiş bulundum. 40.000 hasar. Ürünler çok önemli. Sihirli yıldız, mutlak odak ve kızart ekstra hasar. Mana akış koridorda Q'lar için, çift oranda aynı şekilde mana için, Q atmak için. Belden aşı ve ulti şapkası da daha fazla ulti eşittir daha fazla kill. Çok rahat, basit, profesyonel bir oyun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videodan çıkmadan maçı için de söylemeyi unuttum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda o zaman görüşmek üzere.